İman nurunun da özelliği bu iki yönü, iki kuvveyi, iki özelliği aynı anda hissetmesidir. Açığa çıkan her ne ise onun zatından, mutlak varlığından, hakikatinden, gerçekliğinden, o potansiyel noktasından gafil değildir. Salatında, bakışında, görüşünde ne dersen de bu yetmez. Aynı anda burada açığa çıkan özellikten de, işlevden de gafil değildir. Bunlardan birinden gaflet dengeyi bozuyor. Bunun aynı anda, çünkü şöyle düşün. Şimdi Resul Hazreti Muhammed peygamber dersen bu zaten şirkten kaynaklanıyor. Çokluktan kaynaklanıyor. Ötelerde bir tanrı, yeryüzü, yeryüzünde bir peygamber. Bunu geçtik. Böyle bir şey zaten yok. Şimdi şuraya gelelim. Tevhid de zaten bu bilincin, tevhid temel bir bilinç işte o kelime-i tevhid denmesi o yüzden bilgi, yani o bilgiye kelime-i tevhid denmesinin anlamı buradan. Parçaları birleştirin. O farkındalığın şehadete dönüşmesi, o farkındalığın oluşmasıyla baktığında, baktığın ister aynaya bak, ister birine bak, fark etmez. Birine baktığında zaten aynaya bakıyorsun. Aynaya baktığında da birine bakıyorsun. Yani aynı şey. Baktığının hakikatinden gafil olmama, ancak orada açığa çıktığı özelliklerinden de gafil olmama aynı anda tevhiddir. Tevhid bilinci var demektir. Yani şehadet bilinci var demektir. Farkındalık var demektir. Farkındalık diyelim. Günümüz kelimesiyle kullanalım ama o herkesin kullandığı farkındalık gibi düşünme. Anlattığımız temellerin üzerine açığa çıkan bir farkındalık kavramı olarak bunu düşün. Yani baktığında zatından, hakikatinden neye bakıyorsan bak. İster kediye bak, ister çiçeğe, böceğe, ister karşındaki bir kimseye bak. Onun zatından, hakikatinden, gerçekliğinden bak, hem eskileri hem yenileri kullanarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerçekliğinden gafil olmaksızın, uyanık, ayık, şahit, farkındalık hali, bilinci ile onun zatından gafil olmadığında onunla kavga eder misin? Etmezsin. Peki orada açığa çıkan, orada açığa çıktığı kadarıyla, işleviyle, özellikleriyle ne dersen de o açığa çıkıştan gafil olduğun takdirde, dikkat et, açığa çıkıştan gafil olduğun takdirde korunabilir misin? Ya da koruyabilir misin?